Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyim. İlk gün heyecanımı paylaştım Ebru dersinde. Bakmer'de aldığım bir eğitimle ilgili ve daha önceden sizlerle ne gibi ben eğitimler aldım, kısa kısa onlardan bahsedeceğim. Bunların size ne gibi artı yönleri, avantajları ve neler sağladığını bahsedeceğim. Ben daha önceden aldığım kurslar Arapça, İngilizce, aşçı çırağı, pastacılık, cilt bakım ve makyaj gibi bölümlerde eğitim aldım. Arkadaşlar şimdi bu konuda kararsız kalanlar ya da böyle bir alanlarda eğitim almak ve ama nerede yapacağını bilmeyenler için bu konu hakkında biraz sizlere bilgi vereceğim. Belediyelerde oturduğunuz bölgenin ait belediyesinde bakmer ve İSMEK'e ait olan kurs merkezleri var. Bunlar yetişkin, erkek, kadın, çocuk, herkes katılabilir. Boş zamanlarınızı değerlendirmek istiyorsanız sosyalleşmek, eğitim ve kurslarla ilgili kendinizi böyle yerlerde, alanlarda geliştirebilirsiniz. Alacağınız sertifikayla alanınızla ilgili bölümlerden iş fırsatı, kendinize ait bölümlerden merkezi açabilirsiniz. Ya da girmek istediğiniz bir iş alanında aldığınız bu program sertifikasıyla çalışabilirsiniz. Ekrana gösterdiğim bazı kurslar mevcut. Bu çocukların yani boş zamanlarını değerlendirmek için gayet avantajlı bir kurs. Yaz dönemi, kış dönemi her alan mevcut belirttiğim gibi. İngilizce, bilgisayar, dil bilgisi, müzik aletleri, her şeyden yararlanabilirler. Hafta içi, hafta sonu istedikleri gün kütüphane de mevcut. Bugün yine sizlerle birlikteydim. Katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Çok memnunum. Bana sorularınız olursa yardımcı olmaya çalışırım. Ben de sizlere memnuniyetle cevaplarım. Aynı zamanda bu konulara yönelik sizlere videolar da çekebilirim. Bu ikinci videomdu. Sizlerle paylaşıyorum. Daha yeni ilk adımlarım. Bu videoda benimle olduğunuz için ve beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Allah'ım ya, hayatımda hiç bu kadar zorlanmadım.